Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sayısız nimetlerle nimetlendiren, Kur'an'la yolumuzu aydınlatan, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin risaletiyle hakkı batıldan ayıracak yolları bize gösteren Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Yine türlü işkencelere, türlü baskılara katlanarak güzel dinimiz İslam'ı bizlere tebliğ eden, bizlere ulaştıran ve bizlerden kardeşlerim diyerek bahseden iki cihan güneşi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Yine şu güzel dinimizi dilden dile, gönülden gönüle ulaştıran sahabeye, tabiine, tebe-i tabiine, ulemaya, fukahaya, şühedaya, ceddimize, ecdadımıza, hocalarımıza selam olsun. Rabbim cümlesinin makamını cennet eylesin inşallah. Kıymetli dostlar, değerli müminler, bir sohbet programında daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü programımızda inşallah sizlerle Kur'an ve Sünnet'te fesad kavramı hakkında konuşacağız. Tabi dengenin, sosyal düzenin ve ahlaki yapının bozuluşunu ifade eden bir terim, fesat kavramı. Tabi dengenin, sosyal düzenin ve ahlaki yapının bozulmasını ifade eden bir terim. Günlük hayatta da kullandığımız terimlerden birisi. Arapçada kök olarak bozulmak, çürümek, sağduyudan sapmak ve benzeri anlamlarına gelen fesad kelimesi, isim olarak da zulüm, çalkantı, düzensizlik, kuraklık, kıtlık manalarında kullanılmıştır. Yine bazı alimler fesadı itidal çizgisinden uzaklaşıp bozulmak şeklinde tanımlamışlardır. Başkasının malına haksız yere el koymaya da fesad ismi verilmiştir kıymetli müminler.
Kur'an-ı Kerim'de on bir ayeti kerimede fesad kelimesi, bunun yanında otuz dokuz ayeti kerimede de fesad kelimesiyle alakalı ondan türemiş diğer kelimeler geçmektedir. Bu ayetlerde düzen, sistemli bir bütün olarak kavranan alemin ve toplumun, dolayısıyla ferdin varoluşuna temel olan fıtri ve tabi denge ile aynı çerçevede ele alınmakta, fesat da bu düzen ve dengenin bozulmasını yahut da bu dengeden çıkmayı ifade etmektedir. Buna göre kozmolojik düzen tevhid ilkesine dayanmaktadır. Yani Allahu Teala'nın şu evreni yaratması ve bu evrendeki bu kadar mükemmeliyet. Bakıyorsunuz her şey ince ince hesaplanmış ve bir hesaba göre yaratılmış. Maksatsız, gayesiz, abesen yaratılmış hiçbir şey yok. Her şeyin bir hikmeti var ve bu hikmete göre hareket ediyor. Güneş sistemini düşünün. Gezegenlerin yörüngesini düşünün. Hayvanların yaşayış şeklini düşünün. Bitkileri düşünün. Hepsinin bir yaratılış gayesi, ince ince dokunmuş hikmetleri mevcut kıymetli dostlar. İşte kozmolojik düzen bu. Bu da tevhid ilkesine dayanıyor. Çünkü tevhid demek tek Allah inancı demek. Bunu yaratan tek olmasa, bu düzeni kuran, bu düzeni sağlayan tek Allah olmasa burada sıkıntı çıkardı. Yani düzen bu kadar mükemmel olamazdı. Hani tek elden çıkma meselesi var ya. Bakıyorsunuz bir ürün var, ticari ürün. Bak bir paket farklı, başka paket farklı. Ha, bu tek ustanın elinden çıkmamış diyorsunuz mesela. Birbirinde farklılık var, düzensizlik var. Ama hepsi düzenli olduğunda ha bunlar tek elden çıkmış diyorsunuz. Kozmolojik düzen de öyle, dünya da öyle, evren de öyle. Tek elden çıkmış, yaratıcısı tek. İşte bu tevhid ilkesi. Buna işaret ediyor bu düzende. Şayet bu olmasaydı, yani tek ilah olmasaydı, birden çok ilah olsaydı bu düzen bu kadar mükemmel olmazdı. Kur'an-ı Kerim'de de Enbiya suresinde Yüce Rabbimiz bu konuya şu şekilde işaret ediyor. لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar bulunsaydı, yer ve gök kesinlikle fesada uğrardı. Bakın fesat kelimesi burada geçiyor. Yani bozulurdu, denge bozulurdu, düzen bozulurdu. Fesat kelimesinin anlamlarından.
Fesat ve ifsat kavramları içtimai yani toplumsal, siyasi, hukuki ve dolayısıyla dini düzenle ilgili bir konumda kullanıldığında yine belli bir düzen veya dengenin bozulmasını ifade eder. Firavun yönetiminin Hazreti Musa ve kavmini yerleşik dini anlayış ve ona dayalı düzene karşı bir tehdit sayması ve onları potansiyel bozguncu olarak nitelemesi mesela. Araf suresi yüz yirmi yedinci ayeti kerimesi. Şöyle geçiyor. وَقَالَ الْمَلَأُ مِنْ قَوْمِ فِرْعَوْنَ. Firavun'un kavminden ileri gelenler şöyle dediler. اَتَذَرُ مُوسَى وَقَوْمَهُ لِيُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ. Musa'yı ve kavmini yeryüzünde bozgunculuk çıkarsınlar diye mi serbest bırakacaksın? Musa'yı ve kavmini yeryüzünde bozgunculuk çıkarsınlar diye mi serbest bırakacaksın? Bakın onlar da Musa Aleyhisselam'ı ve ona tabi olan ümmetini kendileri için fesatçı olarak görüyorlar. Yani kendi düzenlerini bozacak tehlike olarak görüyorlar. İşte burada da fesat anlamı çıkıyor karşımıza. Yani tabii bir denge var, bir şey var, bir düzen kurulmuş orada. Ee, Musa Aleyhisselam diyor ki hayır, bu böyle olmayacak. Burada zulüm var. Burada haksızlık var, böyle yapamazsınız dediği için düzen bozulacak. Onların batıl düzeni bozulacak yani. O yüzden karşı çıkıyorlar. Çok ilginçtir kıymetli dostlar. Ayet-i kerimelerde geçer. Der ki Allahu Teala, biz hiçbir yere, hiçbir peygamber göndermedik ki ona ilk karşı çıkanlar o bölgenin şımarık zenginleri olmasın. Yani diyor ki biz ne zaman, nereye bir peygamber gönderdiysek mutlaka o bölgenin şımarık zenginleri ona karşı çıkmışlardır. O peygambere. Niye? Çünkü onların hepsi o peygamberi fesatçı olarak görüyor. Yani toplumu ifsad edecek diyor, bozacak diyor. Neyi bozacak? Batıl düzenlerini bozacak. Haksızlık üzerine inşa ettikleri düzenlerini bozulacak. Dümenlerine çomak sokulacak, Allah muhafaza. Onlar nazarında. Onlar öyle düşünüyorlar. Allah muhafaza derken elbette sokacak, bunu yapacak. Onlar öyle düşünüyorlar. Düzenimiz bozulacak.
Fesat çıkarıyor. Bak Musa, Firavun ve onun ileri gelenleri de aynı şeyi söylüyor. Musa'yı serbest bırakacak Firavun. Niye serbest bırakacak onu da anlamış değiliz. Hani hem düşman hem serbest bırakıyor. Belki mucizeden etkilendi. Musa Aleyhisselam'ın mucizesinden etkilendi, bilemiyoruz. Onu da diyor efendim e, serbest mi bırakacaksın yeryüzünde fesat çıkarması için? Yani fesat çıkaracak diyorlar. Düzenlerini bozacak. O anlamda kullanılıyor fesat kelimesi. Ayette görüldüğü üzere, üzere kıymetli dostlar, batıl düzenin sahipleri düzenlerinin sekteye uğrayacağından korktukları için hak düzeni fesat yani bozgunculukla nitelemişlerdir. Tıpkı yüreğinde Allah korkusu taşıyan insanların belirli makamlara gelmesinden çekinen şer güçler gibi. Düşünün, sekiz on kişi bir yerde çalışıyoruz, bir kurumda çalışıyoruz, bir etkili bir yerde, bir konumdayız. Ve bu konumda biz bir düzen kurduk. Düzenimiz ne? İşte o kuruma her gelenden işte yüz lira, iki yüz lira rüşvet alıyoruz. Öyle yapıyoruz işini, yoksa işini yapmıyoruz biz onu. Böyle bir düzenimiz var bizim. Batıl düzen. Rüşveti al, verirse adam işini yapıyoruz. Vermezse yapmıyoruz. Hepimiz öyle. Birlikte hareket ediyoruz. sekiz on kişi. Daha sonra oraya yeni birisi atanıyor. Efendim bu kişinin içinde Allah korkusu var. Allah sevgisi, Allah muhabbeti var. Bu kişi rüşvetin ne mel'em bir şey olduğunu, ne fena bir şey olduğunu biliyor. Ve diyor ki hayır, bu düzen düzen değil, bu olmaz. Rüşvet alamazsınız diyor. Almayacaksınız diyor. He, oradakiler o yeni geleni ifsad edici, fesatçı olarak niteliyorlar. Niye? Düzenlerini bozuyor çünkü. Batıl düzenin sahipleri de bakın burada efendim hak düzenin temsilcisini e, fesatçı olarak niteliyorlar. Mü'min suresi yirmi altıncı ayet. وَقَالَ فِرْعَوْنُ زَرُونِي أَقْتُلْ مُوسَى وَلْيَدْعُ رَبَّهُ. Firavun dedi ki bırakın beni de şu Musa'yı öldüreyim. Tanrısına yalvarsın bakalım kurtulabilecek mi? Çünkü onun dininizi değiştirmesinden yahut ülkede huzursuzluk çıkarmasından kaygı duyuyorum. Bak Firavun da ne yapıyor? Musa Aleyhisselam'ı fesatçı olarak değerlendiriyor. Ülkede diyor huzursuzluk çıkaracak bu diyor. Düzenimizi bozacak diyor. Aynı şey Sebe Melikesi e, Belkıs'ın sözlerinde de var. Süleyman Aleyhisselam'ın ordusu ona yönelince diyor ki burada kargaşa çıkacak, düzenimizi bozacak, ifsad edecek burayı diyor. Halbuki Süleyman Aleyhisselam orayı ifsad etmeyecek, ıslah edecek. Ama onlar öyle düşünmüyorlar.
<clears throat> Kur'an-ı Kerim Allah'ın yeryüzünde hakim kılmak istediği yaşama biçimine karşı çıkan girişimleri bozgunculuk saymaktadır. Bir de hak tarafından bakalım olaya. Kur'an-ı Kerim tarafından, Allahü Teala tarafından bakalım. Buna göre de hak düzenin, Allahü Teala'nın koymuş olduğu tesisini istediği düzenin gerçekleşmesine engel olan bu düzeni ifsad eden her şey fesat. Fesat. Bozgunculuk sayıyor Kur'an-ı Kerim bunu. Düzeltme ve iyileştirmeden ıslah yani yana olduklarını iddia etmelerine rağmen bu girişim sahiplerini gerçek bozguncular olarak nitelendirmektedir. Bu çok ilginç. Bakara suresi on birinci ayeti kerime. Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ard. Onlara şöyle dense, fesat çıkaranlara, hak düzeni e, Allahu Teala'nın koymuş olduğu sınırları aşanlara, dengeyi bozmaya çalışanlara dense ki yeryüzünde fesat çıkarmayın dense, galu şöyle derler. İnnemâ nahnu muslihun. Biz fesat çıkarmıyoruz ki. Biz ancak ıslah edicileriz. Biz ıslah etmek için buradayız derler. Her insan kendi aklını beğenir ve tuttuğu yolun doğruluğunu iddia eder. Sıra iddianın deliline gelince müminle kafirin farkı orada ortaya çıkar. Müminin delili aklının yanında, hatta önünde bulunan bir doğru bilginin kaynağı olan vahiydir. Kur'an-ı Kerim ve hadislerde yer alan bilgiler ve açıklamalardır. Hazreti Peygamber'e yani müminin fesat tanımı veyahut da düzen tanımı Allahu Teala'nın koymuş olduğu düzendir. O kişilerin kendi heva ve heveslerine göre oluşturmuş oldukları düzen değildir. Allahu Teala'nın tesisini istediği düzendir. Ve buna yönelik tehdit fesattır. Müminin bakışı böyledir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme inanmayanlar yani kafirler ise yalnızca beşeri bilgi kaynakları ile yetinmek durumundadırlar. Hazreti Beşeri bilgi kaynakları birçok konuda tek başına doğruyu bulmaya, bilmeye yeterli olmadığından bununla yetinenler hataya düşerler. Yanlış yollara sapar, ancak gerçeği bilmedikleri için kendi bildikleri ve yaptıklarının doğru olduğunu savunmakta ısrar ederler. Şimdi bugün bakın, yeryüzüne bakın. Nerede bir fesat varsa, nerede bir ifsat varsa, nerede bir bozgunculuk varsa, bunu yapanların yüzde doksan dokuzu o yapma sebeplerinin orayı düzeltmek olduğu iddialarıdır. Çok ilginç değil mi?
Mesela e, koca koca devletlerin efendim e, sömürü düzenlerinin veyahut da sistemlerinin arkasında bu e, bahaneye sığınırlar çoğu zaman. Biz ıslah edicileriz. Islah etmek için gitmişlerdir Afrika'ya. Islah etmek için gelmişlerdir Irak'a, Suriye'ye. Ama ne hale getirdikleri belli. Islah etmek için gitmişlerdir Afganistan'a. Ne hale getirdikleri belli. Ya. Ve hepsi biz ıslah edicileriz derler. Ama yaptıkları fesadın ta kendisidir. Aslında sözleri doğrudur kısmen. Yani onlar ıslah için gitmişlerdir oraya. Mesela Irak'a ıslah için gelmişlerdir. Afrika'ya ıslah için gitmişlerdir. Afganistan'a ıslah için gitmişlerdir. Ama neyi ıslah? Oranın halkını mı? Hayır. Menfaatlerini ıslah için gitmişlerdir. Menfaatlerini ıslah. Onların ıslahtan anladığı veyahut da e, kastı budur. <clears throat> Bazı ayetlerde de Kur'an-ı Kerim'de yine fesat kelimesine baktığımız zaman kıymetli dostlar, fesada sebebiyet verecek fiillerle birlikte işlenmiştir, zikredilmiştir. Mesela bunlardan bir tanesi Hud suresi seksen beşinci ayeti kerimesidir. Yeri gelmişken onu da zikretmek isterim. <clears throat> Estaizu billah, bismillah. Ve ya kavmi, ey kavmim diyor Hud aleyhisselam kavmine. Evful mikyale vel mizane bil kıst. Ölçüyü ve tartıyı tam yapın, doğru yapın. Ölçü ve tartıda hile yapmayın. Demek ki Hud aleyhisselamın kavmi ticaretle uğraşan bir kavim ve böyle bir sıkıntıları var. Değil mi? Durup dururken niye desin ki Hud aleyhisselam onlara öyle? Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Böyle diyorsa ölçüyü ve tartıyı tam yapın diyorsa bir sıkıntı var orada demektir. وَلَا تَبْخَسُوا النَّاسَ اَشْيَاءَهُمْ. İnsanların mallarının fiyatını düşürmeyin. Böyle hastalıklı insanlar vardır ticarette. Karşımıza çıkar mutlaka. Araba belli. Bir arabayı satıyorsunuz. Arabanın artısı da belli, eksisi de belli. Ama adam arabada olmayan kusurlar üretiyor. İşte şurası şöyle de burası böyle de falan, alıcı yapıyor bunu, satıcı değil. Maksadı ne? Fiyatını düşürmek. Bunu yaparken dürüst de davranmıyor. Yalan söylüyor mesela. Aynı kişi fiyatını, e, arabayı satarken bambaşka konuşuyor.
Bu Müslümanca tavır değil. Müslümana yakışan bir hareket değil. Diyor ki insanların mallarını, e, değerini düşürmeyin. Ve la ta'asav fil ardı müfsidin. Yeryüzünde fesat çıkarak, çıkarıp, bozgunculuk çıkarıp başkalarına zarar vermeyin. Ha, demek ki burada kıymetli dostlar, ölçü ve tartıda hile yapmak, efendim ticarette insanların haksız yere mallarının değerini düşürmek, fesada yol açan fiillerden. Fesada yol açıyor, ifsada yol açıyor, bozgunculuğa sebebiyet veriyor. Çünkü toplumda huzursuzluğa sebebiyet veriyor. Ve bunlar Allahu Teala'nın koymuş olduğu sınırlar. Bunu yapmak Allahu Teala'nın koymuş olduğu sınırı aşmak anlamına geliyor. Allahu Teala ne dedi? Adil olun. Efendim birbirinizi karalamayın. Efendim e, haksızlık yapmayın. E, ölçü ve tartıya dikkat edin. Vay o ölçü tartıda ya, e, hile yapanların haline dedi mesela. Değil mi? E, birçok surede geçiyor bu. Ölçüyü koydu. Hile yapmayın. Dürüst ticaret yapın. Ha, bunlar o ölçüyü aştılar. Ölçüyün dışına taştılar. Haddi aştılar yani. Haddi aşınca ne oldu? Toplumda kargaşa çıktı. Haksızlık yayılmaya başlandı. Aldatılan yediremedi. İşte çekti silahını vurdu veyahut da kavga etti. Şöyle oldu, böyle oldu. Fesat çıktı, fesat. Allahu Teala'nın koymuş olduğu düzen bozulunca toplumda fesat ortaya çıktı. Huzursuzluk, kargaşa, bozgunculuk ortaya çıktı. Gelin toplumda huzursuzluğa sebebiyet veren fiilleri araştırın. İfsada sebebiyet veren fiilleri araştırın. Yüzde yüzünün tamamında, yüzde yüzünde Allah'ın koymuş olduğu sınırları aşmak var. Evet. Bir tane örnek vereyim. Trafik kazaları mesela. Trafik kazaları. Trafik kazalarının birçoğunun sebebi insan. Yani yüzde yetmiş, yüzde sekseninin sebebi insan. Ve insanın Allahu Teala'nın koymuş olduğu kurallara uymaması. İçki içmesi mesela. Gibi. Bu e, hataları, bu kusurları ne oluyor? Karşımıza kocaman bir ifsat faaliyeti, fesat, bozgunculuk, toplumun huzurunu bozan bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Savaşları düşünün. İnsanların, masum çocukların öldüğü, günahsızların hakkına girildiği o savaşları düşünün. Sebebi kim? İnsan.
Sebebi faaliyeti, faaliyet sebebine Allahu Teala'nın koymuş olduğu sınırları aşmak. Ve bu e, faaliyet neticesinde nelere sebebiyet veriyor. Yani hep insan, insan kaynaklı ve Allahu Teala'nın koymuş olduğu sınırların aşılmasından e, ortaya çıkan durumlar. Kur'an-ı Kerim'de fesadın karşıtı salah, ifsadın karşıtı ıslah ve müfsidin karşıtı da müslihtir. Bakara suresinde, Araf suresinde, Neml suresinde ve diğer surelerde bu geçer. Fesat fasıkların ve münafıkların, fesat fasıkların ve münafıkların, salah da müminlerin vasfıdır. Müminler bu nitelikleriyle Allah'ın emir ve yasaklarını gözeterek yeryüzünde kurulması gereken denge ve düzeni sağlayıcı tutum ve davranışlar sergilerler. Nasıl yaparlar bunu? Allah'ın koymuş olduğu emir ve yasakları gözeterek. Bu şekilde yaparlar. Allah'ın emirlerine riayet, yasaklarından içtinap, kasın, kaçınarak o dengeyi muhafaza ederler. Hem dünya hem de ahiret mutluluğuna ulaşırlar böylece. Rabbim cümlemizi böylelerinden eylesin inşallah. Ancak iyi, faydalı ve yapıcı davranışlar salihat kelimesiyle ifade edildiği halde kötü, zararlı ve e, bozucu davranışlar, yıkıcı davranışlar fasidat. Bak fasitle aynı anlama geliyor. Fesatla. Fasidat, bozucu. Yine e, yerine seyyiat kelimeleriyle ifade ediyor. Kötülükler, kötü kelime, kötü işler, kötü fiiller kelimeleriyle ifade ediliyor. Elmalı merhum Muhammed Hamdi'nin e, hocamızın bir e, fesat tanımı var. Yeri gelmişken bundan da bahsetmek istiyorum. Herhangi bir şeyi veya mali değeri faydalanılabilecek halden çıkarmak ve özellikle Rabbine isyanla kendi nefsini mahvetmek şeklinde tanımlamaktadır. Bir daha söyleyelim. Herhangi bir şeyi veya mali değeri, herhangi bir şeyi veyahut da bir şeyin mali değerini faydalanılabilecek halden çıkarmak ve özellikle Rabbine isyanla kendi nefsini mahvetmek olarak tanımlıyor. Yeryüzünde fesat çıkarmaya çalışanlar cana, mala ve ırza saldırıp yahut tarım ürünlerini ve insan neslini bozmaya teşebbüs ederek ilahi düzen ve halkın dirliğini ihlale kalkışanlar, zulüm, israf ve alçakça tutumlarıyla güzel ahlakı bozanlar ve berrak fikirleri bulandıranlardır diyor.
Hadis-i şeriflere bakalım sohbetimizin sonuna doğru. Hadis-i şeriflerde fesat kavramı nasıl geçiyor? Birçok hadis-i şerifte de fesat bozulma, ifsat bozma anlamında kullanılmaktadır. Ve bunlar genellikle ahlaki bozukluğu ifade eder. Mesela bir koyun sürüsü içine salıverilen iki aç kurdun sürüye vereceği zarar, kişinin mal ve mevki hırsının dinine vereceği zarardan daha şiddetli olamaz diyor. Yani bir koyun sürüsünün içine iki tane kurt dalsın, önüne çıkan koyunu parçalasın. Bu zarar efendim mal ve makam hırsı olan bir kişinin dinine vereceği zarardan daha fazla değildir yani. Bu daha fazladır. Bu daha tehlikelidir. Sürünün içine dalan iki kurttan daha tehlikelidir mal ve makam hırsı olan insan. Evet, daha tehlikelidir. Yine davranışların niyete bağlı olduğunu ifade eden ameller kap içindeki sıvılar gibidir. Dibi güzelse üstü de güzel olur. Dibi bozuksa üstü de bozuk olur mealindeki hadiste de aynı mana karşımıza çıkıyor. Eğer dibi, kökü, çıkış yeri yani niyet, niyet bozuksa o amel bozuk olur. Fesat, Allah muhafaza. Dikkat edin diyor bir başka hadis-i şerifte, bedende öyle bir et parçası vardır ki, bedende öyle bir et parçası vardır ki, o sağlıklı olduğu zaman bütün beden sağlıklı olur. Eğer o et parçası sağlıklı olmaz ise, hastalıklı olursa bütün bedeni ifsad eder, fesat, bak bozar, bütün bedenin dengesini bozar. Dikkat edin, o kalptir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Böylece fesat kavramı alemlerin yegane Rabbinin bedeni, ruhi, ahlaki, itikadi, içtimai, hukuki ve nihayet kevni yani kozmolojik varoluş mertebelerinde belli bir denge ve bir ölçüye göre yaratıp öylece sürmesini dilediği fıtri ve evrensel düzenin bir şekilde bozulmasını ve kargaşaya sürüklenmesini ifade etmektedir. Öte yandan evrendeki düzen, dengeyi gözetmeyen, tabiatı tahrip ederek üretme tüketme yarışına giren günümüz insanının yol açtığı çevre felaketinin de bir tür fesat olduğu düşünülebilir. Evet, fesat, bozgunculuk, dengeyi bozmak, haddi aşmak. Modern ekoloji teorisyenleri ölçüsüzlüğün yeryüzünde yol açtığı bu fesadın tahlilini derinleştirmek ve bozulan insan tabiat dengesini yeniden sağlayıcı çözümleri aramakla meşguldür.
Bunun yanı sıra ilahi ölçüleri ve buyrukları doğrudan veya kapalı bir şekilde inkar eden dünya görüşleri yüzünden fıtri dengeleri alt üst olmuş ve buhrana sürüklenmiş insanlığa yine inkarcı ve bozguncu başka görüşlerin biz ıslah edicileriz iddiasında bulunanlarca kurtuluş reçetesi olarak sunulması yeryüzündeki buhran ve fesadı derinleştirmekten başka bir sonuç doğurmamaktadır. Yani fesadı, fesadı çıkaranlar engel olamaz fesada. Onlar zaten çıkarıyor. Onlar zaten fesatçı. Bunun bilinmesi lazım. Dolayısıyla dikkat edilmesi lazım burada. Ama öyle oluyor. Nerede dedik ya sohbetimizin başında, nerede bir fesat var, nerede bir fesat fiilinin başında aktörler var, sonra onlara biz ıslah edicileriz derler. Yalan söylerler. Allah'ın dinine düşman olan çeşitli bölgelerde haksız savaşlara, zalimce katliamlara ve barbarca tahribata yol açarak nesilleri ve asırların birikimini yok eden, ekonomik hayatı felce uğratan bozguncu fikir ve duygularla kitlelerin manevi dünyalarını, genel ahlak ve hukuk ölçülerini tahrip eden ideolojilerin müfsit karakteri Kur'an'ın fesat ve ifsada dair canlı tasvirleriyle belirgin bir şekilde vurgulanmıştır. Buna karşılık Kur'an ölçülerini kendisinin koyduğu salih amellerle yeryüzünü fert, aile ve toplum planında ıslaha çabalayan salih kulların sulh ve salah istikametindeki misyonunu belirtirken fesat, salah zıtlığını da açıkça ortaya koymaktadır. Kıymetli müminler, değerli dostlar, sohbetimizin sonunda duamız odur ki Rabbimiz cümlemizi fesatçıların şerrinden muhafaza eylesin. Bizleri fesat hususunda gaflete düşmekten, bir fesat hareketinin parçası olmaktan muhafaza eylesin. Fesat edenlerden, fesat çıkaranlardan değil, ıslah edenlerden, salahın savunucusu olanlardan eylesin cümlemizi inşallah. Bu duygu ve düşüncelerle sohbetimi burada noktalarken hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.